Yaptım. Denemek ister misin bu ilk soruyu kendin?
Evet. Denemek istesem yapamam muhtemelen.
Niye?
Yapar gibi durmuyorum.
Şimdi önce y'yi çekelim bir.
Evet. X
Nereden çekeceğim sence y'yi?
şeyden x eşittir y eksi üç. üç eksi y pardon. Oradan mı?
Hı hı. Şuradan ikinciden y'yi çekiyorum.
Hı hı.
Y neye eşit oldu? üç eksi x'e.
Aynen.
Peki şimdi ben şu denklemde y yerine üç eksi x yazsam tek bilinmeyene düşmez miyim?
Evet.
X çarpı dedim. Y yerine ne yazdık? üç eksi x.
Evet.
Neye eşit oldu? ona.
ona
Okey, burayı açıyorum. üç x eksi x kare
eşittir on oldu.
eşittir dedim on. Şimdi ne yapacağım? Bunların hepsini bir tek tarafa çekeyim. Bir de tiplerini düzenleyeyim. Eksi x kare artı üç x
Eksi on eşittir sıfır.
eksi on eşittir sıfır dedim. Var mı burada bir problem?
Yok.
Yok. Peki. X,
Çarpanlarına ayrılmaz mı? Ayrılır mı? Ayrılır.
x eksi x.
Ayrılır.
Deneyeceğiz. Ne verebilirim? beşe iki mi?
Evet.
Şöyle yapsam sağlıyor mu? Eksi no, sağlamadı.
Sağlamaz.
Böyle
Böyle sağlar. Sağlar. Hayır. beş, iki, x, beş. Kafam karıştı.
bir yere yanlış mı yaptık?
<laughs> Eksi x kare. üç x. Ben yanlış göremiyorum. Bakayım tekrardan. Tamam.
üç x dedik, eksi x kare dedik, eşittir dedik. Son y'yi doğru çektik değil mi ya? üç eksi
Kök gelmez. O zaman çözüm kümesi yoktur de. <laughs>
üç eksi x kare eksi on.
E, tamam. Bir şey yok ki. Kök gelmiyor ki. Yani böyle
<clears throat> Kök her zaman bulabiliriz bu arada.
sim-
Nereden bulabiliriz?
Delta'dan mı?
Aynen öyle.
Diskriminant.
Kök gelmez yani kökün gelmeyeceğini de oradan buluruz ki oradan da bir şekilde bir şeyler gelinir zaten de. Bir ayıralım tekrar bakalım, belki göremiyoruzdur. Ona bir yapamam. Mecbur ikiye beş olacak.
Yapamam. Ya beş olacak da. Yani mantıken beşin önünde eksi olması lazım.
Şunu eksi versem şu an ama buradan artı beş x, iki x daha yedi x, no. <clears throat> Buna eksi beş eksi yedi x.
Eksi iki, eksi beş, eksi yedi oluyor böyle. Her türlü yedi oluyor.
Okey, şunları bir change edelim. Tekrar eksi. <laughs>
Aynı oldu. <laughs>
Peki şöyle bir şey yapsak, şu denklemi bir eksiyle çarpsak, bir tipini düzenlesek.
Olabilir.
Komple eksiyle bunu bir genişletsem. Bir bakayım, bir şey yanlış mı yapıyoruz ama hayır ya.
Yanlış yapmıyoruz şu an, doğru yapıyoruz. Ben bile bunun farkındayım yani, öyle söyleyeyim size.
Allah Allah. Ben onu daha önce çıkarttım ama ya. O yüzden acaba o <laughs> zaman mı yanlış oldu? X kare eksi üç x.
Artı on.
No, hiçbir şekilde gelmeyecek buradan.
Evet, bence şeye bakalım, delta'ya bakalım. Bakayım ben.
X x yok. B kare eksi dört A C başlıyorum. B kare dokuz. Eksi dört çarpı A çarpı C. Var mı problem?
Hı hı. Yok.
dokuz eksi kırk. Ne geldi delta?
Eksi otuz bir geldi.
Eksi.
otuz bir geldi.
Okey, şimdi buradan ne çıkaracağım? x bir, x iki için eşittir dedim. Ne yapıyorduk? Eksi b artı eksi kök delta bölü iki a değil mi?
Hatırlamıyorum. Tamam, evet, tamam, hatırladım. Okey.
Değil mi?
Evet.
Okey. Tam ne bağırıyorsun?
Sesim gelmiyor sandım.
Okey. Şimdi buradan ne yapacağım? Eksi b. B nerede? üç. Artı eksi birin eksi birin artı alacağız. Şu e, eksi otuz bir ya, şunun içine yazacağım şey. Yani kök içerisinde eksi otuz bir.
Hı hı.
Ben burayı eksi bir çarpı otuz bir diye yazsam olur mu kökün içinde?
Evet.
Peki eksi bir yerine i kare yazsam olur mu?
Olur. Neden olur?
İ'lerle aran nasıl?
İyilerle aram iyi değil. İyiler bizim şeyimiz değil ki.
Ya ama bu çözüm kümelerinde var. Ben bunu anlamıyorum. Bütün on birlerim böyle ya. Hatta mezunlarım da bana diyor ki complex numbers, şey, kompleks sayılar ne? Böyle anlaşamayız arkadaşlar. İ kareyi i diye dışarı attım. otuz bir kökün içerisinde kaldı. O zaman buraya dedik ki kök otuz bir i bölü iki a. A nerede? iki. Köklerimden biri üç artı kök otuz bir i bölü ikiymiş. Ötekisi üç eksi kök otuz bir i bölü ikiymiş. Anlaştık mı?
<laughs> Anlaştık.
Okey. Burada ne yapacağım? Yine çekeceğim değil mi bir tanesini?
Çözümü yoktu. Öncekinin çözümü yoktu değil mi hocam? Karmaşık sayılarda.
Var ya kök işte kompleks.
İşte şey olarak anladınız siz beni. Ben dedim.
Ee, var. <laughs> İki tane kökü var yani.
Evet.
Şunlar. Al bak, x bir eşittir üç artı kök otuz bir i bölü iki.
Evet. Ben şey diye hatırlıyorum. Bunu karmaşık sayılar olarak geçmiyor mu bunlar? Karmaşık sayılar
Kompleksler işte, evet.
bir şey oluyor. Neredeyse önemli değil. Ben anladım soruyu ama.
Var iki tane kökü ama. Bunları denkleme yazdığında, gidip şuraya yazdığında bu değerleri sağlayacak. Var iki tane kök. Yok saymayalım lütfen. Anlaştık mı?
Ben şu soruyu bitireyim de. Not alayım, kendim çözeceğim bu soruyu sonra.
Aa, bitmedi ki soru. Olcum. Kök x'leri bulduk ya. Y'yi çekeceğim daha.
Evet. Oo.
E, x ile y'nin toplamı üçtü. O zaman ben x'in şu olduğunu biliyorum. Bundan, hayır, üçten bunu çıkarsam x biri y'yi bulmuş olurum. E ne yapacağım? Bu x bir bu tarafa, bu bu tarafa. Oradan da y direkt gelecek zaten. Yapmıyorum şu an, çok karıştı orası.
Ge- Geçsin, sorun değil.
Evet, burada ne yapacağım?
Burada birinciyi şey yapabiliriz. Yapamayız. Aa, şey Y'yi çekelim yine.
Çektim. X'i çekelim ya.
X'i çekelim, tamam.
Ne gelecek x?
Ben önceki soruda şey Y'yi buldum bu arada. Önemli değil ama söylemek istedim.
Aferin sana zeka küpü. X eşittir y artı dört. Şu denklemde yerine yazacağım.
Evet.
X gördüğüm yere ne yazacakmışım? Y artı dört. Y artı dördün karesi dedik. Artı üç çarpı, ops, burası kendiliğinden y. Artı y kare. Eşitmiş yediye.
Y artı dördün karesini açalım.
Açıyorum.
Evet.
Efendim?
Aç, açalım dedim onu.
<laughs> Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Okay, plus three y and y square.
<laughs> ikiye kare artı on bire artı on altı oluyor galiba.
<clears throat> Yes, şey, evet. iki y kare artı on bir y.
İngilizce işleyelim hocam istiyorsanız. Ben konuşurum yani.
Ben okulda İngilizce okuduğum için dilim çok kayıyor. Yapacak bir şey yok.
Hmm.
Biraz idare edeceğiz. <laughs> yediyi bu tarafa atayım şimdiden. on altıdan yedi çıkarttım. Burası artı dokuz mu oldu?
Evet.
Okey, şimdi bunun çarpanlarını ayıracağım.
iki Y Y.
Bismillah diyerek. Ne olur ayrılsınlar. Kaçı kaç? dokuza bir ayırayım mı bunları ya?
dokuza bir
Tutar. iki y oradan, dokuz y oradan, on bir verdi.
tutar. Verdi. Helal olsun ya.
<laughs> Okey. iki y artı dokuz ve y artı bir. <clears throat> Çarpanlarım bunlar oldu. Peki şuradan y'yi çektiğimde ne gelecek? Birinci kök.
Buradan y mi? dokuz bölü iki.
Ma- e, eksi dokuz bölü iki.
İşte evet.
Buradan
Eksi bir.
o zaman y'nin eksi dokuz bölü iki olduğu versiyonu için gidip şuraya yazsam
Yazalım tabii ki.
x ne gelecek? X eşittir burada ne demiştik biz? Y artı dört demiştik, değil mi? Buradan çekiyorum.
Evet.
X eşittir eksi dokuz bölü iki artı dört.
Artı
O da ne yaptı?
dört bir sekiz.
Eksi bir bölü iki mi?
Evet.
Okey, bir tanesi buymuş. Diğerinde ne yapacağım? X eşittir eksi bir, ups, eksi bir artı dört dedim. Ne geldi?
üç geldi.
üç. O zaman bunları sıralı ikili şeklinde yazacağım şimdi çözüm kümesi için.
Evet.
Çözüm kümesi dedik. Açtık süslüyü. İlk ne buldum? X'imi. Eksi bir bölü iki ile y kaçtı?
üç bulduk.
Eksi dokuz bölü iki. Hayır, sıralı ikili şeklinde yazıyorum.
Ha, pardon. Kafam karıştı. Pardon. Evet.
Okey, bu bir tanesi. Sonra diğeri de üçe bir mi? Yes. Evet.
Evet.
Bu da diğer sıralı ikilimiz. Kapattık süslüye. Çözüm kümemiz buymuş.
Evet. Hallettik. Kolaydı bu soru.
Yapacağım mısın sınavda?
Yaparım ben. yüz alırım. İddiaya giriyorum sizinle.
<laughs> Ben sen yapamazsın demedim ki.
Olsun.
Ne zamandı sınav?
Bilmiyorum. Çarşamba galiba.
Parlak zeka. Okey, bunu nasıl çözerim?
Bunu hepsine kök alsak olmaz. Aslında olur. Yok, aşağıda yapsak.
Mm-mm. Aa, aa, aa. doksan bir nasıl çıkartacaksın? üç zaten kökün içinde kalır.
Aşağıda yapsak. Aşağıda yapsak. Aşağıda yapsak. <laughs>
Hayır. Başka bir şey var. Bunu yap diye bağırıyor aslında orada. Görmüyor musun?
Aa, genişletsek şey, değişken yok etsek.
Ya gerek yok ki genişletmene.
Üçle genişletsek çok güzel de yok olmaz. Aa, ta- aa pardon. Aa, o.
Bir daha bir bak.
Taraf tarafa toplasam ben bunları dört x kare.
Ya çok bariz. dört x kare eşittir yüz. X kare eşittir yirmi beş, x eşittir beş.
Tebrik ederim zeka küpü. Y kareler gitti. X kare ne geldi?
Anne dikkat bozukluğu var.
yüz bölü dört. Yani yirmi beş. O zaman x buradan
beş.
işte kaçırıyorsun direkt atladığın için.
Nasıl hocam?
<clears throat> X kare eşittir yirmi beş.
Kök yirmi beş. beş. Evet. X beş.
Bunu karekökü alıp çıkaracağım değil mi şimdi? Çünkü bu bununla gidecek.
Evet.
yirmi beşe çıkaracağım. Peki biz nasıl çıkarıyorduk kökün içerisinden?
Nasıl çıkarıyorduk?
Mutlak. Hatırladın mı?
Eksi beş ve beş olarak çıkıyor. Evet.
Aynen öyle. Yani buradan x'im ya eksi beş olacak ya da beş olacak. Sadece beş dersen gitti soru.
Yok, sadece ben, ben onun öyle olduğunu biliyordum da.
Hı hı.
Ben- okuldaki öğretmenim de kızıyor sırf bu yüzden söylemiyorsun diye.
Gitti soru. Ben puan vermem mesela.
Çözerken, çözerken sorun yaşamıyorum.
Cevabının doğru iki puan falan veririm.
Hayır.
Ha?
Ya önümde şu an çözdüğüm kağıtta eksi beş yazıyor. Ama ben beş olarak şey söyledim yani.
Hı hı. Doğru.
Ben kolpa atmam hocam ben.
Okey. Aynen. X şuradan yazayım mı? Şu alttaki denklemden. X'e eksi beş versem yine zaten yirmi beş. Eksi y kare eşittir dokuz geldi.
Hı hı.
Y kareyi çekiyorum.
on altı olması peki. dört ya da eksi dört geliyor mutlak.
yirmi beş. yirmi beş eksi dokuzdan on altı. Yani y'nin buradan ne aldığını buldum.
dört eminim.
dört ve eksi dört.
Evet.
Şimdi bunun x'i eksi beşti. Onu da şuraya yazayım. Eksi beş için kullandık bunun x'ini. Şu bir dursun şurada. Şimdi x'in beş olduğu için ayrı yazacağım. Yine aynı denklemde yazıyorum. E ne geldi?
Hı hı.
Yine yirmi beş. Eksi y kare eşittir dokuz. Yine y kareyi çektim. Ne geldi? on altı. Y buradan yine ne? Eksi dört ve dört. Şimdi bak ayrı ayrı yazacağım bunları çözüm kümesi için sıralı ikililer şeklinde. Açtık süslüyü. Önce eksi beş yazmıştım x'e. Eksi beş iken ne ihtimalim vardı? Eksi dört.
Evet. Yine eksi beşgen dört ihtimalimiz vardı.
Kapattım bu birinci. Ha?
Eksi beşgen dört ihtimalimiz de vardı.
Hı. Ondan sonra beşe geçiyorum.
Evet.
beş ile eksi dört var.
beşte dört var.
Hı hı. Yani benim dört tane farklı çözüm kümem varmış aslında.
Evet.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Okey. sekiz ile devam edelim.
Direkt çarpanlarını ayrılır.
Denemek ister misin? Ha?
Çarpanlarını ayıralım. X x eksi beş eksi iki. Bir beş geldi.
Çapraz çarptım, kontrol ettim, ortayı verdi. O zaman devam ediyorum. Ben bunu nasıl yazacakmışım yani? X eksi beş çarpı x eksi iki şeklinde. Küçüktür sıfır dedik.
Evet, bir beş geldi.
Okey, buradan köküm ne geldi?
Bir iki geldi.
beş.
Oradan iki geldi.
Buradan ne geldi? iki. Tablomuzu yapalım.
iki boş. X'in önü ar- artı aynen.
Ee, ikiyi şuraya attım. beşi şuraya attım. Boncuklarımın içini boş bıraktım. Çünkü küçük türüm var. Ee, hangi işaretle başlıyorum?
Artıyla başlıyoruz.
İşaret değiştirdim, işaret değiştirdim. Tekrar. Ne istiyor? Küçük sıfır.
Çözüm süresini
Yani eksileri değil mi? Şurayı istiyor benden.
Evet.
Ben burayı aralık olarak nasıl yazacağım peki? iki, beş. Açık mı kapalı mı?
Kapalı çünkü küçüktür direkt değil mi? O yüzden değil mi? Hayır ya.
Açık, açık Oğuzcum, açık.
Ben bunu yapamıyorum işte.
Niye?
<laughs> Bunun mantığı ne hocam? Hala öğrenemedim.
Kapalı açık mı?
Evet.
Parantezlerin tipini mi anlamıyorsun?
Evet.
Köşeli koyduğun onu kapana sıkıştırmış gibi düşün.
Öyle zaten de neden köşeli koyuyoruz işte.
Dahil olduğu için. İşte onu da almış kendisine dahil etmiş.
Dahil olup olmadığını burada nereden anladık mesela?
Küçüktür vermiş. Eğer küçük eşittir verseydim o zaman kapatacaktım.
Ha, tamam. Tamam.
Zaten küçük eşittir verseydi burada boncuklarımın içinde boyayacaktım.
Teşekkür ederim. Evet, tamam olacak. Zaten alacaktık. Tamam. Teşekkür ederim.
Geçiyorum.
Evet. Tabii ki.
Okey. Karesiyle üç katının toplamı on sekizden küçük olan tam sayılar. X dedim. Karesi. X kare neyle toplayacakmışım? üç katıyla. üç x on sekizden küçük diyor. Eşitsizliğimi kurdum. Var mı bir problem?
Sıfır yapalım. on sekizi karşıya atalım. Eksi on sekiz olsun.
Var mı bir problem? Yok. <laughs> Okey.
Hayır.
Şimdi tek tarafa topluyorum. X kare dedim artı üç x eksi on sekiz küçüktür sıfır.
Evet.
Ayıralım. E, böyle mi?
Eksi üç olsun.
Bak bakayım.
Öyle. Tam olarak da böyle, evet.
Çapraz çarptık, kontrol ettik, ortayı verdi. Yan yana yazıyorum. Bu neymiş? X artı altı ile x eksi üçmüş.
Eksi altıya üç geldi oradan.
Eşit sıfır dedik. Şuradan ne geldi? Köküm eksi altı. Buradan ne geldi? Köküm üç.
Tablomuzu çizdik. iki boş.
Artıyla başlarız.
Dur, daha sonsuzları koyuyorum.
Açık aralık.
Ee, şurası eksi altı, şurası üç. İçlerini boş bıraktık. Artıyla başladım. İşaret değiştirdim. İşaret değiştirdim. Ne istiyor? Küçük olduğunu, yani buraya aldım.
Bizden ne istiyor? Sıfır.
Ne oldu aralığımız?
Evet. Eksi altı üç. Açık aralığı.
Yani nasıl parantez?
Yassı. Açık parantez işte hocam ya. <laughs> Parantez düz. Kulağa benzeyen parantez.
Ya sayısal yassı solucan, düz sol, halkalı solucan falan diye böyle, değil mi? Yassı ne? Dümdüz parantez. Normal parantez.
Basic.
Aynen öyle. Ama burada bitmedi. Bana diyor ki burayı sağlayan tam sayıların toplamını bul.
Bulalım hemen. Siz uğraşmayın, ben bulayım.
Hadi bakalım, bekliyorum.
Eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, bir, iki. Tamam, bir, iki gitti. Eksi beş, eksi dört, eksi on iki.
Aferin. Zeka küpü. Tam sayı dediği için ne aldım? Eksi beşten almaya başlıyorum. Eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki. Şunlar zaten birbirlerini götürdüler. Şunların toplamı da eksi on iki geldi. Aferin Oğuz, on puan.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
Haydi aşağıdaki.
Bu en sevdiğim soru. beş gelir. Paydayı sıfır yapan değeri önemsemeyiz. Ondan sonra bir eksi dört gelir.
Okay, wait. Sakin ol. Sakin ol. Sakin sakin. İlkinden çözmeye başlıyorum. X x ayırdım.
Evet. Eksi iki deriz, evet.
Çapraz çarptım. yedi x eksi iki x beş x'i verdi. Okey, o zaman bunu sağladı. Şimdi şunu düzgün bir yazıyorum. X eksi iki ile x artı yedinin çarpımı olacakmış bu.
Artı iki eksi yedi.
X buradan iki, buradan eksi yedi. Bunlar bir dursun Emre.
Bir tane.
Şimdi şurada paydanın kökü var beş. Payın kökü kaç burada Oğuz?
dört. Eksi dört.
Eksi dört. Var mı başka kök?
Hayır.
Çift katlı ıvır zıvır. Yok. Okey, geçtim tabloya.
Çift katlı bir şey çizelim o zaman tablo. Hiç de sevmem tablo çizmeyi. Ben düz çizgi çekemiyorum hocam, biliyor musun?
Ben nasıl çektim ama?
Çok güzel.
<laughs> Güzel ya tablo, ben severim.
Hiç yapmamış gibisin.
Şurası eksi sonsuz, burası sonsuz. Ee, şuna birinci denklem dedim, şuna ikinci denklem dedim. Tekrar yazamayacağım.
Şimdi ilk denklem ha, önce bir köklerimi yerleştireyim. En küçük kim var? Eksi yedi mi?
ikiye yedi diyelim.
Sonra eksi dört.
Evet.
Sonra
Sonra iki var. Sonra dört var.
iki, sonra da beş.
Üst taraftakilerin yani e- iki ve eksi yedinin içi boş.
Bu birinci denklemin köküydü. İndirdim direkt böyle. Ee, sonra eksi dört kimin kökü? İkinci denklemin köküymüş.
İçi dolu.
Aferin. iki ilk denklemin kökü.
Biliyorum bu konuyu.
Boş bıraktık. beş ikinci denklemde paydanın kökü. Evet. Birinci denklem için işaretim ne?
Artı.
Artıyla başladım. Burası boş.
Artı.
Artıyla devam ettim. Köke çarptım.
Eksi.
İşaret değiştirdim. Eksiyle devam. Köke çarptım. İşaret değiştirdim. Bitti. Alttakinde neyle başlayacağım?
Yine artı değil mi? Artı.
Köke geldim. Eksi işaret değiştirdim. Eksik işaret değiştirdim. Artı artı. Var mı burada bir problem bunu yerleştirirken?
Naçizane bir sorum olacaktı hocam size.
Sor.
beşi çift kat kök şeklinde yaptık ya.
Ha, o benim çift katım değil ama. O benim paydam. Benim çift katım böyle.
O yüzden kafam karıştı ne oluyor diye.
Benden dinlemediğin için konuyu. Benim çift katım böyle.
<laughs> Tamam, öğrenmiş oldum.
Bu paydaya, paydanın köklerine yazdığım.
Çift katı da sizin payda yaptığınız gibi. O yüzden.
Ne?
Benim çift katım da sizin paydaya yaptığınız gibi. Tam tersi.
Paydanın köküne ne koyuyorsun?
Koymuyorum, şey yapıyorum.
Hiçbir şey. Allah'a emanet. Unutursan ne oldu?
Unutmayız lütfen.
Gitti. Hı hı. Biz de geçtik oralardan olacak.
Biz basit öğrenciler değiliz hocam, lütfen ya.
Biz de geçtik oralardan.
Demek ki iyi geçmişsiniz matematik dersi verdiğinize göre.
Herhalde. O yüzden benim lafımı dinleyeceksin. <laughs> Bence yeterli bir argüman bu. Bu çift katlı değil, bu paydanın kökü. İyice kötü oldu, geri alıyorum.
Ben anladım, anladım, anladım. Videoyu da sadece benim izleyeceğim zaten.
Ee, yukarısı için küçük sıfırları şey eksileri alacağım. Yani şurası. Aşağısı için de artıları alıyorum. Şurayı da aldık. Bir de şurayı mı aldık? Kesiştiği yerler nereler sadece?
Eksi yedi ve eksi dört arası.
Şu aralık değil mi?
Eksi yedi açık, eksi dört kapalı aralığı.
Sen mükemmelsin ya. Benim süper öğrenci kaşelerim var.
Ben bir daha bunu
Buralarda bir yerde olsaydın gelir kitabına basardım. Eksi dört kapattık. Eksi yedi açtık.
bir kere kendimi salak gibi hissedince daha yanlış yapmıyorum.
Ha?
Bir kere kendimi salak gibi hissedince daha yanlış yapmıyorum.
Aa, estağfurullah, aşk olsun. X tam sayılarının toplamı.
Alayım.
Dördü de alacağız. Alalım.
Al.
Ben yapıyorum.
Bekliyorum.
Eksi altı, eksi beş, eksi dört. Eksi on beş.
Evet, burada eksi altıdan başladım tam sayı dediği için. Eksi beş aldım. Eksi dört dahil. Bunların hepsini de toplayınca cevabı ne bulduk?
Eksi on beş.
Evet. Var mı bir problem?
Zaten bir dakika kalmış. Bitmesine dersin. Yok.
Efendim?
Dersin bitmesine bir dakika kalmış.
Ben böyle dakika sayanlara ceza ödevi ver- veriyorum. Bunu biliyor muydun?
Yok, hayır, şeyden dolayı yani.